Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün kışlık mürdüm eriği kompostosu var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimize öncelikle güzelce yıkadığımız eriklerimizi dilimlere ayırarak başlıyoruz. Şöyle ortasından kestikten sonra eriklerinizi hafif sağa sola çevirdiğinizde çekirdekleri çok kolay çıkacaktır. Ben eriklerimi ikiye böldükten sonra şöyle ortadan bir parçaya daha ayıracağım ve bu şekilde kullanacağım. Ama siz isterseniz istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Evet, eriklerimizin hepsini çeyrek dilimler halinde doğradık. Şimdi sıra kavanozlara yerleştirmeye geldi. Eriklerimi gördüğünüz gibi bir litrelik üç adet kavanoza paylaştıracağım. Hemen hızlıca dolduruyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz eriklerinizi. Evet, buna biraz az erik kaldı. Hemen şöyle diğerlerinden biraz aktaracağım. Evet, kavanozlarım neredeyse birbirine eşit oldu gibi. Daha sonra her bir kavanoza yarım çay bardağı kadar şeker ekliyorum. Siz damak tadınıza göre bu şeker miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Ardından her bir kavanozuma sıcak su ilave ediyorum. Ve hemen kavanozlarımın kapaklarını kapatıyorum. Kavanozların kapağını kapatırken şöyle iki geri yapıyoruz, yerleştiriyoruz. Bir ileri yapıp sıkıca kapatıyoruz. Bakın bu şekilde. Evet, bütün kavanozlarımızı kapattıktan sonra şöyle içindeki malzemeleri bir çalkalıyoruz.
Ardından hemen genişçe bir tencerenin içine ters çevirip yerleştiriyoruz. Daha sonra tenceremizin yarısına kadar su ekliyoruz. Ve kompostolarımızı on on beş dakika kaynamaya alıyoruz. Evet, kompostolarımız bir on beş dakika kadar ocakta kaynadı. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Tenceremizi ocaktan alıyoruz. Ve vakit kaybetmeden kavanozlarımızı tenceremizden alıp şöyle son bir kez kapaklarını sıkılıyoruz. Çok güzel vakumlandılar. Sonrasında bu şekilde ters çevirip beklemeye bırakıyoruz. Bakın kompostolarımız kış için hazırlar. Kompostolarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra bir gün boyunca soğumasını bekleyeceğiz. Ardından bir tanesini açıp kıvamının, lezzetinin nasıl olduğunu sizinle paylaşıyor olacağız. Evet, kompostolarımız sabaha kadar bekledi. Çok güzel bakın vakumlandılar. Vakumlandığını şu kavanozun kapağının hafif alta çökmesinden anlıyoruz. Şimdi hemen bir tanesini açıp tadına bakmak istiyorum. Şöyle yakından kavanozun içini bir göstereyim. Ve hemen kaseme biraz alıyorum. Görüntüsü tek kelimeyle muhteşem, oldukça iştah açıcı. Bakın suyuna kıpkırmızı rengini vermiş. Hemen bir de müsaadenizle şöyle tadına bakalım. Kesinlikle şahane. Kış için şimdiden hazırlayabileceğiniz ferah mı ferah, lezzetli mi lezzetli bir vitamin deposu.
Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.